Herkese merhaba. Bugünkü bölümümüzde Borsa İstanbul'dan oldukça ilginç bir şirketi, TEHOL'ü ve onun son dönemde geçirdiği akıl almaz stratejik dönüşümü ele alacağız. Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz Tera Yatırım Teknoloji Holding'in, yani borsadaki kısa adıyla TEHOL'ün finansal yapısındaki inanılmaz değişim. Şimdi finansal tablolar kulağa biraz sıkıcı gelebilir biliyorum ama inanın bana bugünkü hikayemiz adeta bir gizem romanı gibi. Bu sadece rakamların değil, bir şirketin vizyonunu ve geleceğini nasıl baştan yazdığının hikayesi. Hadi başlayalım. Ve işte bütün bu analizin merkezinde yatan o kilit soru, bir holdingin bilançosu yani mali fotoğrafı topu topu 9 ay gibi kısacık bir sürede nasıl olur da bu kadar kökten değişir? Cevap, şirketin attığı cesur ve çift yönlü stratejik adımlarda gizli. İlk iş bu değişimin büyüklüğünü bir görelim. Çünkü rakamlar gerçekten de dudak uçuklatacak cinsten. Gelin hep beraber 2024 sonuyla 2025'in 3. çeyreği arasına bir bakalım. Şimdi bakın, tablonun en can alıcı noktası şurası. 2024'ün sonunda şirketin bilançosundaki finansal yatırımlar kalemi tam olarak sıfır. Evet, yanlış duymadınız. Kocaman bir sıfır. Sadece 9 ay sonra, 30 Eylül 2025'e geldiğimizde ise bu rakam inanılmaz bir şekilde 1.9 milyar liraya fırlıyor. Aynı dönemde ticari alacaklar da 40 milyondan yaklaşık 700 milyon liraya çıkmış. Bu sıradan bir büyüme değil, bu bir başkalaşım. İşte bütün hikayenin kilit rakamı bu. Neredeyse 1.9 milyar Türk lirası. Bilançoda bir anda ortaya çıkan bu devasa varlık, TEHOL'ün artık bildiğimiz klasik bir holding olmadığını gösteriyor. Şirket, operasyonel bir yapıdan aynı zamanda çok büyük bir finansal portföyü yöneten bir güce dönüşmüş durumda. Tabii ki hepimizin aklına aynı soru geliyor. İyi de bu para nereden geldi? Ve daha da önemlisi, bir şirket neden bir anda rotasını bu kadar keskin bir şekilde finansal yatırımlara çevirir? İşte bu sorular şirketin yeni stratejisinin şifrelerini taşıyor. Gelin stratejinin ilk ve en göze çarpan ayağına bakalım, finansal varlıklar. Anlaşılan o ki şirket, elindeki nakit gücünü piyasa enstrümanlarında değerlendirerek farklı bir oyun kurmaya karar vermiş. Finans jargonunda bu varlıklara FVTPL deniyor. Adı biraz karışık biliyorum ama özeti aslında çok basit. Bunlar değeri anlık olarak piyasadaki dalgalanmalarla değişen yatırımlar demek. Ve en önemlisi bu değişimler doğrudan şirketin kar veya zarar hanesine yazılıyor. Yani piyasalar iyiyken şirket de kazanıyor, piyasalar düştüğünde ise doğrudan zarar ediyor.
Peki, bu hamle bizim için ne ifade ediyor? Birincisi, şirketin elinde muazzam bir nakit gücü yani likidite var. Bu harika. İkincisi, şirketin finansal borcu çok düşük. Bu da ona müthiş bir hareket alanı sağlıyor. Ama bir de madalyonun öbür yüzü var, değil mi? Şirketin kaderi artık sadece kendi operasyonlarına değil, aynı zamanda finansal piyasaların iniş çıkışlarına da sıkı sıkıya bağlı. Bu hem büyük bir fırsat hem de yönetilmesi gereken ciddi bir risk demek. Ve işte bu nokta bizi stratejinin ikinci ve belki de uzun vadede çok daha önemli olan bacağına getiriyor. TEHOL bir yandan finansal varlıklarını yönetirken diğer yandan ana iş odağını tek bir alanda lazer gibi netleştirmiş durumda. Siber güvenlik. Bu grafik aslında bütün hikayeyi tek karede özetliyor. Gördüğünüz gibi TEHOL'un iştirakleri içinde aslan payı %63'ü aşan bir oranla Barikat Siber Güvenliğe ait. Yani holding, gelecekteki büyümesinin lokomotifi olarak siber güvenlik sektörünü seçtiğini çok net bir şekilde ilan ediyor. Üstelik bu karar çok taze ve kararlı bir hamle. Bakın, daha 2025'in Haziran ayında yönetim kurulu Barikat'taki payını daha da artırma kararı alıyor ve karar ile uygulama arasında sadece birkaç gün var. Bu hız, yönetimin siber güvenlik konusuna ne kadar inandığını ve bu alanda ne kadar ciddi olduğunu gösteren çok ama çok güçlü bir sinyal. İyi de neden siber güvenlik? Neden özellikle bu alan? İşte burası hikayenin kişisel olarak en heyecan verici bulduğum kısmı. Çünkü TEHOL'ün bu hamlesi aslında Türkiye'nin ulusal teknoloji vizyonuyla birebir örtüşüyor. Ekranda gördüğünüz bu cümle bir şirket raporundan değil, doğrudan 2026 yılı Cumhurbaşkanlığı yıllık programından alınma. Devlet en üst seviyeden diyor ki, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalacak ve bunun için de ulusal siber güvenliği sağlayacak düzenlemeler getireceğiz. Peki bu piyasa için ne anlama geliyor? Bu şu demek, 2026'dan sonra siber güvenlik pazarında adeta bir talep patlaması yaşanacak. Çünkü yeni düzenlemelerle siber güvenlik harcamaları artık bir seçenek olmaktan çıkıp hem kamu hem de özel sektör için bir zorunluluk haline gelecek. İşte en kritik nokta da burası. Bu durum, Barikat gibi yerli ve milli pazar liderleri için sürekli, öngörülebilir ve yapısal bir talep artışı yaratacak. TEHOL'ün yatırımı tam da bu büyük dalga gelmeden hemen önce yapılmış, zamanlaması mükemmel bir hamle. Tabii ki her yatırım hikayesinde olduğu gibi burada da madalyonun iki yüzü var. Gelin şimdi son olarak bu risk ve fırsat dengesine bir bakalım ve resmi tamamlayalım. Fırsatlar tarafında masada iki büyük koz var. Birincisi, arkasına devlet politikalarını da alan siber güvenlik pazarındaki devasa büyüme potansiyeli. İkincisi de şirketin sahip olduğu o muazzam nakit gücü ve esneklik. Riskler tarafında ise en büyük başlık o 1.9 milyar liralık portföyün piyasa dalgalanmalarına tamamen açık olması. Bunun yanında ticari alacakların önemli bir bölümünün ilişkili taraflardan, yani grup içi şirketlerden olması da bir tahsilat riski yaratıyor.
Ve bütün bu analiz bizi en temel soruya geri getiriyor. TEHOL, bir yanda siber güvenlik gibi stratejik bir teknoloji odağı, diğer yanda finansal piyasaların getirdiği esneklik ve riskler arasında kurduğu bu hassas dengeyi başarıyla yönetebilecek mi? Şirketin geleceği bu iki kulvarda birden koşarak değer yaratma becerisine bağlı olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz.